Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
İyi Muratçım, sen nasılsın?
Hocam ben diyeyim. Bir ayaklandım hocam.
Nasıl ayaklandın? Çünkü TBMM'ye karşı ayaklanmaları görünce ayaklandın.
Evet, bir ayaklandım. Ben dedim buna izin vermem dedim hocam.
Evet. <laughs> Evet, bugün TBMM ve ayaklanmalarla ilgili çok güzel sorular çözeceğiz Muratçım. Aman iyi izlesinler, iyi durdursunlar, altını çizsinler, anlamaya çalışsınlar.
<laughs> Başlayalım hocam.
Hemen başla Muratçım, gözlük takılsın.
Evet, takıldı.
Evet, şimdi hemen ben soruyu okuyorum arkadaşlar, beni iyi takip edin. Diyor ki TBMM'nin açılışından sonra meclise sunulan bu önerge maddelerine göre hangisi söylenemez? Bakın dikkat, olumsuz arkadaşlar. Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkilerini kendinde toplar. Meclisten seçilip görevlendirilecek bir heyet hükümet işlerini yürütür. Meclis başkanı bu kurulunda başkanıdır. Padişah ve halife baskıdan kurtulduğunda meclisin düzenleyeceği yasa çerçevesinde yerini alır. Şimdi buna göre ne söylenemez? Bakalım. Ülkenin yönetim şeklinin belirlendi. Şimdi bu söylenemez Muratçım. Yani burada yönetim şekli dediğimiz şey, bakın arkadaşlar yönetim şekli, bak bunu çok göreceksiniz. Büyük harfle yazıyorum. Cumhuriyettir.
Evet.
Yani eğer Cumhuriyetin ilanını görürsen ancak burada yönetim şekli var dersin. Ama öyle bir şey yoksa demezsin. Yani cevap burada Adana. Fakat biz şimdi diğerlerini eşleştire eşleştire bulalım. Bakalım milli egemenlik benimsenmiş mi? Arkadaşlar evet. Bak diyor ki şurada bakın dikkat. Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkisini kendinde toplar. Yani meclis yasamayı yapar. Yasamayı yapmak ne demek? Yani kanun yapmak demek. Yani meclis kanun yapıyor. Yani halk kanun yapıyor. İşte bu halk yönetimde etkili anlamına gelir. Yani toparlıyorum. Milli egemenliğin ta kendisidir arkadaşlar. Peki yani B söylenebilir. C'ye bakalım. Meclis hükümet sisteminin uygulandığı, bu da söylenebilir arkadaşlar. Bakın nereden? Şu iki nolu ifadeden söylenebilir. Meclisten seçilip görevlendirilecek bir heyet hükümet işlerini yürütür. Bu meclis hükümetinin ta kendisi arkadaşlar. Diğerine bakalım. Hızlı karar almaya yönelik adımların atıldığı. Evet, bu da şuradan anlıyoruz. Yasama ve yürütme yetkilerini kendinde toplar. Yani güçler birliğini ifade ediyor. Güçler birliği olma nedeni de hızlı karar almaktır. O nedenle cevabımız Adana'dır Muratçım.
Çok güzel hocam.
Hemen diğer soruya geçiyoruz. Bakalım buna göre diyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ayaklanmaları bastırabilmek için yasama, yargı, dini yetkilerden hangilerini kullandığı söylenebilir. Bakalım. Büyük Millet Meclisi isyanları bastırmak için Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkartarak TBMM'ye karşı ayaklananların vatan haini sayılıp cezalandırılacağını ilan etti. İstiklal mahkemeleri kurarak ayaklananların bu mahkemelerde yargılanmasını sağladı. Ankara Müftüsü Rıfat Efendi ve birçok müftüden milli mücadeleyi destekleyen fetvalar alındı.
Muratcığım, fetva almak ne demek biliyor musun?
Hocam fetva almak mı?
Yani bir din adamından bu iş yapılabilir diye uygunluk belgesi gibi bir şey.
Yani din adamından hocam. Tabii tabii.
Ya bu uygundur, yapılabilir.
Tabii.
Arkadaşlar fetva din adamlarından alınan bir hükümdür. Yani bir onay yazısı gibi düşünebilirsiniz.
Tabii Diyanet İşleri'nin hocam fetvası gibi.
Gibi. Aynen öyle. Burada şimdi bakalım. Yasama var mı? Arkadaşlar var. Nerede var biliyor musunuz? Hıyaneti Vataniye Kanunu'nda var. Kanun çıkarmak direkt olarak yasamadır arkadaşlar. Bakın deme de deme. Kanun çıkarmak direkt olarak yasama işidir. Yani bir metinde kanun çıkarma görürsen yasamayı yapıştır. Peki yargıya bakalım. Mahkeme. Arkadaşlar eğer bir metinde mahkeme kurmak varsa, mahkeme ile ilgili bir şey, burada yargı var demektir. Peki diğerine bakalım. Rıfat Börekçi'den fetva alınmış. Bu da dinidir. Yani üçüncü bununla eşleşir. Yani dolayısıyla 3 alanda da TBMM'nin yetkilerini kullandığını söyleyebiliriz. Yani cevabımız Denizli arkadaşlar. Muratçığım hemen diğer soruya geçiyorum.
Geçelim hocam.
Bu gelişmeler hangisine zemin hazırlamıştır? Diyor ki bak arkadaşlar dikkat. Misak-ı Milli kararlarının Mebusan Meclisi'ne kabul edilmesi üzerine İtilaf Devletleri 16 Mart 1920 tarihinde İstanbul'u işgal ettiler. Mebusan Meclisi'nin akşam oturumunda da meclisi basarak bazı milletvekillerini tutuklayıp Malta adasına sürgüne gönderdiler. Bu olay milletin haklarını savunacak bir organdan yoksun kalmasına neden oldu. Bu neye zemin hazırlamıştır? Arkadaşlar hiç lafı uzatmıyorum. Cevap Denizli bak. Neden? Şimdi çocuklar minicik bir hatırlatma. Osmanlı'nın Mebuslar Meclisi'nde misak-ı milli ilan edildi. Ardından meclisi bastılar. İtilaf Devletleri, hatırlayın o olayları. Meclisi kapattılar. Osmanlı'nın meclisinden bahsediyorum. Sonra Atatürk dedi ki arkadaş siz orada o meclisi kapatırsanız biz de Ankara'da bu meclisi, yani TBMM'yi açarız kardeşim. İşte TBMM'nin açılması bu şekilde gerçekleşti. Yani cevabımız o nedenle D arkadaşlar. Yani Osmanlı Meclisi'nin basılması Ankara'da TBMM'nin açılmasına zemin hazırladı. Devam ediyorum diğer bir soru.
Evet hocam. Elelim hocam.
TBMM'nin açılmasını takip eden günlerde düşman lehinde propaganda ve casusluk yapan, padişah adına halkı isyana teşvik eden, isyan ve yağma hareketlerine katılanlar hakkında Büyük Millet Meclisi hükümeti 29 Nisan 1920'de 14 maddelik Hıyaneti Vataniye Kanunu'nu kabul etmiştir. Bu kanun amacı nedir diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, bir ayaklanma var. Düşmana karşı bir, yani düşmanla casusluk yapan, düşman lehine çalışan insanlar var. Şimdi siz TBMM'siniz. Ne yapmanız gerekir biliyor musunuz? Bütün bu olayları engellemeniz gerekir. Bunun için kanun çıkarmanız gerekir. İşte bak TBMM aynen bunu yapmış. Kurulduktan sonra ayaklanmalara karşı bir kanun çıkarmış. Kanunun adı burada yazıyor. Hıyaneti Vataniye. Yani amaç ne? Amaç otorite sağlamak. Arkadaşlar bakın. Eğer otoriteniz yoksa Sizi insanlar takmıyorsa hiçbir şey yapamazsınız. Sizin insanların sizi takması için de bir kanun gücü kullanmanız gerekir. İşte TBMM yapması gerekeni yapmıştır. Bir kanun çıkarmıştır ve otoriteyi sağlamıştır Muratçım.
Helal olsun hocam.
Evet. Böylece Muratçım bu konuyla ilgili tam 4 tane mükemmel soru çözdük. İnşallah faydalı olmuştur.
İnşallah hocam. Hocam arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi unutmasınlar.
Bir sonraki videoda görüşeceğiz Muratçım.
Görüşürüz hocam.